Ergun! Dur dur, ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Kıracaksın bütün dişleri, ver şunu. Delirdin mi oğlum sen? Dökeceksin ağzına ne kadar diş varsa, delirdin mi sen ya? Amma uzun ettin ya. Hadi dişçiye gidiyoruz hadi. Bana öyle hmm yapma. Oğlum zorla götüreceğim seni gerekirse. Ya dişçiden bu kadar korkulur Ergun ya. Kocaman kazık kadar adamsın ya. Hadi dişçiye. Bak paşa paşa git. Paşa paşa çık, dişçiye gidelim. Gel oğlum şuraya. Sen oğlum. Bekir abi! Bekir abi koş abi! Abi bir el at şunu dişçiye götürelim abi.
Ne oldu?
Gelmiyor, zorla götürelim abi.
Nasıl gelmiyor ya? Dur ben şimdi.
Hadi abi.
Ulan hiç boşuna direnme, gel bu tarafa.
Abi ayağını tut, ayağını.
Güvenlik kıymetine sen. Ulan, ulan bana vur, elini tut bunun. Senin Allah cezan vermeye ulan. Canın bak. Ne korkak.
Telefonu İşimiz gücümüz oluyor telefonla.
Tut bunu, tut tut bacaklarını.
Ayağını tut bacaklarını. Tuttum abi ayağını.
Ulan dükkan mahvoldu.
Abi kapıyı aç abi.
Açacağım bir de. Bakırma.
Kapıyı aç.
Her taraf dökülüyor. Senin Allah.
Abi hadi.